Merhaba arkadaşlar. Bugün hayvanlarımla oynuyorum.
Hayvan çiftliği mi kurdun?
Şimdi minişleri arka çiftliğe alıyorum.
Anneciğim bir baksaydık ama. Minişlerine çok tatlı gözüküyorlar. <laughs>
Yavrular. Bu maymuncuk nereye çıkmış?
Nereye çıkmış acaba bu maymuncuk?
<laughs>
Çiftliğin de bayağı bir kalabalıkmış.
Bak şimdi miniş. Bir burada, burada bak. Bir de burada. Şu da miniş. Kedi ya da. Ay, çiftliğimi bozdu.
Biz de böyle yakından bakalım. Atlar var, tavuklar var, kedi köpekler, dinozorlar, timsahlar.
Alın.
Getir.
Gel tekini de alayım.
Hadi bakalım.
Bir sürü.
Çiftliğinde neler yapacaksın acaba? Minişleri niye arkaya aldın peki?
Benimki kalabalık.
Hmm, kendi alan mı açtın orada? O zaman minişleri de biz böyle dizelim.
Ay. Hadi biz top oynamaya devam edelim. Ya kaçırdım at kardeş. Kaçırmamaya çalış. Ya kaçırdım yerine düştüm bir de. Şöyle. Topumuzu da koyalım şimdi. Top yerine. Geçtim.
Ne yapıyorlar çiftlikte acaba Duru?
Bunun köpeği artık gitti bir yere, kayboldu.
Evet, nerede bilmiyoruz.
Atıyordu kuyruğuna basıp böyle biz.
Hı hı.
Nasıl atıyordu artık?
Herhalde çiftlikte bazı hayvanlar geziyor. Bazıları böyle oturmuş dinleniyor. Atların karnı acıkmış olabilir. Maymun buradan onları izliyor.
Hadi kardeşim biraz saklambaç oynayalım.
Hmm, atın şeyini sayayım. Sayıyor şakacıktan şöyle bir anne bunlar.
Şuraya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobeye saklan beni be. Neredeymiş acaba? Burada mıymış? Aa, düşmüş. Alalım. Ay, tavuk düştü. Ya Rabbim.
Buldu mu arkadaşını? Sobeliyor mu yoksa?
Evet. Sobe, sobe. Ya kardeşim ben sobeleyecektim. Şimdi sıra bende. Bir, iki, sayıyor şakacık. Sayıyor. Gördüm seni. Sobe, sobe, sobe. Sıcak soğuk oynayalım.
Bu minnoşlar peki ne yapıyor burada yuvasında acaba?
Uyuyorlar. Uyuyor.
Bir bak bakalım.
Evet.
Açabilirsin kafesini.
Tamam, hava alsınlar biraz. Bir dakika.
Bak bakalım kafese. Ne yapıyor burada? Kimler varmış? Maymuş da hiç kıpırdamıyor yerinden. Muzunu yedi oturuyor.
Dur bir daha muz vereyim ona ben.
Hı. E diğerleri biz de acıktık diyor.
Hı?
Diğerleri biz de acıktık diyor.
Tamam. Bunlar acıkmış.
E hadi bakalım koy ortaya, kim ne yemek istiyorsa yesin.
Arkadaşıyla.
Tabakları ortaya koy da herkes yesin.
Ama Bunlar iki kardeşler.
<laughs> E biz göremiyoruz ama. <laughs>
Bunlar da küçükleri.
E hadi bakalım.
Koyun küçüklerini de orada dursun. Onlar da birlikte. Aa!
Ne oldu?
Dök, döküldü.
Olsun.
Biraz ya. İçinde böyle bir şey var. Kahve.
Mesela bak. Bu at kardeş diyor ki, hani bana, hani bana. O iç.
Ben içeceğim bozdum ki.
İçir bakalım.
Hani bana, hani bana.
Oh.
Su içiyor.
Evet. Tık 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 tık.
Çocuklar da aynısı.
Bu minişler de burada.
Onları biraz bisiklet sürdüreyim.
<laughs> Bisiklet.
Yolculuğa çıksınlar. Hadi parka gidelim. Aa, düştüm. Hemen iyileştireyim. Aa, dur. Aa,
Hadi oyna bakalım. Nesi varmış?
İğne yapacağım.
Ne olmuş peki?
Ee, ayağı kırılmış.
Oo.
Yani bacağı.
O zaman tedavi çiftliğinde dinlensin.
Yara bandı.
Dişini çekelim. Bak nasıl kullanıyor. Böyle arkaya bakıyor.
Onu da başka hayvanda yap. Şimdi onun ayağı kırıldıysa mesela başka hayvanın da e, dişi ağrıyor olsun.
Tek ayak üzerinde gidiyor. Bu ayağı kırılmış ya.
Çiftliğinde dinlensin o zaman anneciğim.
İki ayağı birden kırılmış. Bak böyle gidiyor.
Evet.
Ben biraz yer.
Mesela bakalım buna. Evet, bunun dişlerine bakabilirsin.
Bu da bak pony ile oynuyor.
Hmm.
Bunun arkadaşlar ayağı ağzı bağırdı. Onun nerede olduğunu biliyoruz.
Bilmiyoruz.
Hayır, odamda.
Odanda mı? <laughs> E niye peki getirip onu koymuyorsun?
Dolabımda. Peki.
Hadi getir bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Duru buldu.
Hadi pony.
Ben yine kaybettik sanmıştım ama tebrik ediyorum anneciğim. Unutmamışsın. Ben unuttum vallahi. Evet arkadaşlar, Duru çiftliğinde hayvanlarıyla oynamaya devam ediyor. Duru'ya abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.